Bugün Çorum Web T V olarak Çorum'un ilk kadın futbol takımı olan Çorum Vefaspor Kadın Futbol Takımı'nı sizler için ziyaret ettik. Bakalım çalışmalar nasıl gidiyormuş.
Kadınlar futbol sahalarında yerini alıyor. Çorum Vefa Spor Kulübü Çorum'un ilk kadın futbol takımını oluşturmak için çalışmalara başladı. Kulüp başkanı ve futbol antrenörü Ferhat Arıcı hedeflerinin bölgesel Kadınlar Futbol Ligi'nde Çorum'u temsil etmek olduğunu söyledi. Arıcı beş futbolcuyla başladıkları çalışmalara ilginin yoğun olduğunu ve bugün yirmi beş futbolcuyla antrenmanlara devam ettiklerini söyledi.
Ben Ferhat Arıcı, Çorum Vefa Gençlik ve Spor Kulübü'nün başkanlığını da yapıyorum aynı zamanda. Kendim de Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde futbol antrenörüyüm. Burada Çorum Vefa Spor bünyesinde Çorum'da bayan futbolunun olmadığını, kadın futbolunun olmadığını gördük. Bazı okullarımızdan arkadaşlarımız, velilerimiz Vefa Spor'un bu işi yapabileceğini, Çorum'a yeni bir ufuk açabileceğini söyledi. Biz de bir duyuru yaptık. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzle destekliyor bu çalışmalarımızı. Aynı zamanda ücretsiz yapıyoruz çalışmalarımızı. Çorum'daki bütün yaş gruplarından bayan arkadaşlarımızı çalışmalarımıza bekliyoruz. İnşallah hedeflerimiz arasında bölgesel amatör lige bir takım kurup Çorum'u kadın futbolunda da temsil etmek var. Daha ileri bir noktaya çıkarmak var inşallah.
Peki başlangıçta nasıldı hocam? Yani ümitlerinizi kıracak şeyler de duydunuz mu? Ya olmaz, yapılamaz böyle bir şey dediler mi? Ya da kaç kişiyle başladınız en başta?
Şöyle söyleyeyim, etrafımızda bizi bu işi yapmamamız konusunda, yapamayacağımız konusunda, Çorum'da bu işlerin olmayacağı konusunda telkin edenler oldu. Ama biz Çorum'a inandık, kızlarımıza inandık. Başladığımızda beş tane sporcumuz vardı. Şu an yirmi beş tane sporcumuz var. İnşallah bunu daha da çoğaltacağız. Yaş gruplarına böleceğiz inşallah. Hem küçükten hem de büyük yaş grubunda çalışmalar planlıyoruz inşallah.
Futbol takımının antrenörleri de kadınlardan oluşuyor. Futbol antrenörü Merve Kızılkaya ve Ebru Nayman antrenmanlara gösterilen ilgiden memnunlar.
Merve Kızılkaya ben. Buranın futbol antrenörüyüm, Vefa Spor'un. Aynı zamanda bir taraftan da sağlıkçıyım. İki işimi bir arada götürüyorum.
Nereden çıktı bu kadın futbol takımı? Siz e, alışılma gelmiş bir şey değil bu tabii ki Çorum'da. Sanırım da ilk.
Bize bu futbol takımından, kadın futbol takımından bahsedebilir misiniz kısaca?
Tabii ki bahsedeyim. Şöyle, öncelikli olarak Çorum'da dediğiniz gibi ilk kurulan e, bir takım ve e, şöyle Çorum biraz daha bu konuda ön yargılıydı ve biz e, bu takımı kurarak ön yargıları kırmak istedik. Yapamazsın denilen, zaten e, amblemimize de olduğu gibi yapamazsın denilen yargıları kırmak için çıktık biz bu yola ve görüyoruz ki inanılmaz e, güzel bir platform oluşturduk kendimize. E, mucizeler yaratmaya hazırız diyorum.
Evet, gerçekten epeyce talep olduğunu görüyoruz. İnanılmaz bir kalabalık var burada.
Biz de beklemiyorduk şahsen. Hani e, çünkü birazcık daha e, Çorum hani orta kesimde bir yer olduğu için, hani bu asla yargılamak için değil ama biraz hani erkek spor olduğu için futbol, o yüzden e, hepimiz, ben kendi ailemden de yola çıkarak biraz daha ön yargılı davranıyoruz bu konuda. Hani erkek sporu yapılır yapılmaz. E, bizim de bu yolda girerken şüphelerimiz vardı ama e, bunları kırdığımıza inanıyorum ben şimdiden.
Ben Ebru Nayman. Burada e, Çorum'da Spor Bilimleri Fakültesi'nde son sınıf öğrencisiyim. on yıldır futbolla ilgileniyorum. sekiz yıllık aktif lisansım var. İkinci ve üçüncü ligde futbol oynadım.
Sanırım Çorumlu değilsiniz.
Yok, Kayseriliyim. Burada yaşıyorum ama ikametim burada.
Nasıl bir duygu kadın futbol takımında antrenör olmak?
Güzel, e, erkeklerle de a- erkeklerin grubunda da antrenörlük yaptım ama kadınlar ayrı bir şey. Yapamazsın denilen şeyi kırmaya çalışıyoruz şu an. Aileleri de buna yönlendiriyoruz. Sahalardayız.
Peki nasıl katılım? Bayağı güzel görünüyor şu anda.
Evet, katılım ilk başlarda on beş kişiyle başladık ama yirmi beş kişiye kadar çıktı şu an. Daha da yoğun olacağını düşünüyoruz okulların da açılmasıyla birlikte.
Kız çocuklarını futbol kursuna getiren veliler de onların en büyük destekçisi oluyor.
Kızım var dokuz yaşında. Bugün biz ilk defa geldik. Bugün e, kızım istedi daha doğrusu. Bilmiyordum bile ben. E, kız futbol takımı olduğunu bilmiyordum Çorum'da. Hani e, İzmir'de falan varmış duymuştum ama kızım biraz spora meraklı. Birkaç gündür beni şey yapıyor yani, baba var mıymış, baba var mı, baba futbol oynamak istiyorum falan dedi. Araştırırken internette gördüm. Hocamın e, telefonunu aradım. Dedim böyle böyle. Onlar da e, bugün şey işte antrenmanlar varmış, çağırdılar sağ olsunlar. Geldik bugün buradayız. Gayet mutluyuz. E, şey de istiyorum yani hani böyle kızların e, daha çok sporun içinde olmasını da istiyorum. Yani bir kız babası olarak da bunu e, teşvik de ediyorum, tavsiye de ediyorum, öyle diyeyim. Yani umarım daha da çoğalır, daha da güzel olur. E, kadın futbol liglerinde <laughs> kurulmasını istiyorum açıkçası yani. Neden olmasın değil mi? Yani neden olmasın?
Peki nasıl buldunuz buradaki ortamı, çalışmaları?
Ya e, teşvik ve e, destek olunursa daha da iyi olacağını düşünüyorum. Şu an için arkadaşlar gördüğüm kadarıyla kendi başlarına bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Zor koşullar, maddi manevi olarak destekler e, çıkılmalı ki destek bulunacağına da inanıyorum yani.
Şimdilik yolun başında olan sporcular ileride iyi bir futbolcu olmak hedefiyle büyük bir azimle çalışıyor.
Adım Zeynep Benli Boybey.
Ne zaman başladın futbola?
İki hafta önce başladım.
Nasıl buradaki ortam, çalışmalar güzel mi? Hocaların güzel öğretiyorlar mı?
Evet, hocalarım çok güzel eğitiyorlar, çok yanımızdalar.
Peki futbol merakın ne zaman başladı? Nasıl başladı?
Kardeşim futbola götürürken ben de oynamak istiyordum. Ondan sonra Ferhat Hoca kız kulübü açmış, ben de gelmek istedim.
Peki hedefin var mı bunda?
İyi bir futbolcu olmak istiyorum.
Adım Zeynep. Soyadım Özaslan. Ee, Mehmetçik Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Nasıl başladı futbol merakın?
Futbol iki bin on yedi yılında başladı aslında. Yani pardon, iki bin on sekizde Euro iki bin yirmi Dünya Maçları izlerken başladı. Evet.
Ne yaptın? Direkt futbol oynamaya mı başladın? Arkadaşlarınla takım nasıl kurdun? Erkeklerle mi oynadın ilk önce mesela futbolu?
Evet, ilk başta yani biraz öyle oldu. Sonra çok fazla maç izleyerek biraz kuralları öğrendim.
Offside'ı biliyor musun?
Biliyorum. <laughs>
Peki buradaki çalışmalar nasıl gidiyor? Hedefin nedir futbolculukta? Futbolcu olmak istiyor musun daha doğrusu?
Yani futbolcu, yani futbol şu an hobi olarak yapıyorum. Hani hedefim şu an için biraz daha hani teknik şeyleri öğrenmek. Hani çok çok yüksek bir hedefim yok şu an için futbolculuk konusunda.
E, futbola daha yeni başladım. Bir ay falan oluyor ama yani futbolu kendim bildim bileli severim.
Peki ileride ne olmak istiyorsun? Futbolculuk gibi bir hayalin var mı?
Ya e, ileride ben moda tasarımcısı, futbolculuk bir sürü şey istiyorum şimdi. Ama en çok futbolculukla moda tasarımcılığını istiyorum.